Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çay lekelerini, yani çaydan dolayı sararmış olan çaydanlıklarımızı, demliklerimizi temizleyeceğiz. İç kısmını böyle yakından göstermek istiyorum. Çaydan dolayı çok fazla sararmış. Sizlerin evinde de çay çok fazla tüketiliyorsa eminim çaydanlıklarınız, demlikleriniz bu hale geliyordur. Yaklaşık olarak bir hafta 10 gün kadar kullandığımız zaman demliklerimiz bu hale geliyor. Hemen sararıyor. Bunu da tabii ki temizlemek gerekiyor. Hiç kimse böyle bir çaydanlıkla, demlikle çay içmek istemez. Demliğin içerisinde böyle filtre kullanıyoruz. Çatalla filtreyi çıkardım. Bunu da temizleyeceğim. Filtrenin olduğu yerde de çaylar biraz birikmiş. Şimdi temizliğime geçiyorum. Hangi ürünü kullanacağım? Sararmalarda kullanabileceğimiz en uygun deterjan çamaşır sodası. Muhakkak bu yöntemi denemenizi istiyorum. 2 çorba kaşığı dolu dolu olacak şekilde çamaşır sodasını çaydanlığın içerisine boşaltıyorum. Sararma çok fazla ise çamaşır sodasını 3 yemek kaşığı kullanalım. Çaydanlığı su ile dolduruyorum. Ocağın üzerine bırakacağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Bazı yerlerde sular çok fazla kireçli. Kirecin de etkisiyle çaydanlıklarımız çok fazla kireçleniyor, sararıyor, kararıyor. Çaydanlıklarımızdaki bu kireçlenmeleri, sararmaları, kararmaları almak için muhakkak bu işlemi yapalım. Çamaşır sodası çok fazla kimyasal içermez. Kireç ve sarı lekeleri çıkarmak için çok ağır kimyasallar kullananlar var. Özellikle çaydanlıklarda, demliklerde ağır kimyasallar kullanılmaz. Çamaşır sodası da bir kimyasal diyenler olabilir. Dediğim gibi çamaşır sodası çok fazla kimyasal içermez. Su kaynamaya başladı. Yaklaşık olarak 3-4 dakika kadar kaynatacağım. Kulak çubuğu ile de bu bölmeyi temizliyorum bu şekilde. Su kaynarken bu işlemi yapalım. Böylece burayı da temizlemiş oluruz. Kulak çubuğundaki kirleri şöyle göstermek istiyorum. Hafif hafif bastırarak burayı rahatlıkla temizliyorum. Kulak çubuğunun diğer tarafı ile de temizleyelim. Buradaki sararmalar, kararmalar çok fazla ise birkaç tane kulak çubuğu kullanabiliriz. Su kaynarken bu işlemi yapıyorum. Böylelikle daha kolay çıkıyor burası. Yakından göstermek istiyorum. Buranın temizliği tabii ki oldukça önemli. Çayımızı doldururken buranın simsiyah görünmesi çok güzel bir görüntü olmaz.
Sarı lekeler çıkıncaya kadar bu işleme devam ediyorum. 3-4 dakika kaynamanın ardından çaydanlığın içerisindeki suyu boşaltacağım. Suyun rengini de şöyle göstermek istiyorum kaynarken. Şimdi bir borcam tepsinin içerisine boşaltacağım ve böylece suyun rengini daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu temizleme işlemini herkes rahatlıkla yapabilir. Özellikle astım alerjisi olanlar, solunum yolu rahatsızlığı olanlar veya deterjana karşı hassasiyeti olanlar bu işlemi rahatlıkla yapabilir. Herhangi bir kokusu yok, rahatsız edici bir durum yok. Suyun ne kadar sararmış olduğunu da borcama dökerek göstermiş oldum. Evyeye de dökebilirdim ama o zaman ne kadar sarı su olduğunu göremezdiniz. Bulaşık süngerinin üzerine birkaç damla bulaşık sıvısı döktüm ve süngeri çaydanlığın içerisinde şöyle bir dolandırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün bu sararmalar, kararmalar çıktı. Sadece bir sünger hareketiyle bütün sarı lekelerden, kirlerden, kararmalardan kurtuluyoruz. Kaynama esnasında bütün bu lekeler, kirler yumuşamış durumda. Süngerle her tarafına dokunalım. Dokunduğumuz her yerdeki bu sarı lekeler çıkacaktır. Filtreye de dokunmak istiyorum. Her dokunduğumda gördüğünüz gibi sararmalar, kararmalar gidiyor. Sadece bir sünger darbesi yapıyorum. Çok fazla bastırmıyorum fark ettiğiniz gibi. Filtre eskimişse bunu atıp yenisini takabilirsiniz. Bu çok fazla eski değildi. Ben bunu yıkayarak tekrar kullanmayı tercih ettim. Dokundukça bütün sarı lekeler gidiyor. Çamaşır sodasının ne kadar etkili olduğunu gördünüz. Bütün sararmaları, kararmaları aldı. Çamaşır sodasını kireç lekelerinde de rahatlıkla kullanabiliriz. Çaydanlıklarımız bazen çok fazla kireçlenir, hatta katmanlaşır. Bunu limon tuzu ile dahi bazen zorlanırız, çıkarmakta güçlük çekeriz. Fakat çamaşır sodası kullandığımız zaman çaydanlıklarda oluşmuş olan, katmanlaşmış olan kireç lekelerini de rahatlıkla temizleyebiliriz. Bu temizliği, bu işlemi yaptıktan sonra çaydanlığı, filtreyi güzelce bir durulayalım. Bunu musluğun altında yapalım lütfen. Ben burada sadece görsel amaçlı yaptım. Hatta bulaşık makinesine yerleştirerek bir kez daha yıkayalım.
Çaydanlık, demlik, filtre temizliği yaptıktan sonra muhakkak bir hijyen yapalım. Peki hijyeni nasıl yapıyorum ben? Sirke ile yapıyorum. Önce çaydanlığın içerisine bir miktar su aldım ve daha sonrasında yarım çay bardağı kadar beyaz sirke ekledim ve kaynamaya bırakıyorum. Beyaz sirke olması şart değil. Üzüm sirkesi veya elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hatta bir kaşık karbonatla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Su ve karbonatı çaydanlığın içerisine ekleyerek ocağın üzerinde 5 dakika kadar kaynatalım ve daha sonrasında kaynayan suyu evyeye boşaltalım. Böylece çaydanlığın içerisinde bir miktar kimyasal var ise eğer onu sirke ile temizlemiş oluruz. Çaydanlık ve demliklerinizi hangi deterjanlarla temizlerseniz temizleyin. Sonrasında böyle sirkeli su ile kaynattığınız zaman içerisinde kalmış olan kalıntılar, kimyasallar arınmış olur. Böylece rahatlıkla çaylarınızı yudumlayabilirsiniz. Sonucunu da göstermek istiyorum. Sararmalar, kararmalar gitmiş durumda. Çok basit işlemle çaydanlığımızın içerisini temizlemiş olduk. Su kaynarken de biz başka işlerimizi yaptık. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere.